Tanrım kişisiyim, dükkanla aşkımı yardım ediyorum. Günah bana.
Dışarılarda neler yaptıklarını da anlat.
Dışarıda orada bir tane kız var, yardım ediyorum. O bir şey demiyor. Beni çok seviyor.
Tamam. Kahvede ne yapıyorsun?
Kahvede bir şey yapmıyor. Okeyde para kaybediyorlar. Para kaybediyorlar. 1 lira alıyor, 1 lira ve kazanırsa 5 lira 10 lira alıyorum adamdan. Kazanırsa.
Başka?
Beni de görüyor adam.
Ha.
Ahmet abi var orada bir tane.
Hı.
1 lira alıyorum, 2, 10 lira alıyorum adamdan, 20 lira.
Nasıl veriyor sana 1 lira veriyor, 10 lira veriyor sana?
Yarıyor işte. 1 lira istiyor.
Sifte parası mı?
Yok. O kadar kazanırsam seni görsem diyor abi.
Kazanıyor, para veriyor sana. Başka ne yapıyorsun? Anlat hadi. Evde mutlu musun?
Evet.
İbrahim Tatlıses'i özledin mi?
Evet.
Söyle ona buradan seslen.
İbrahim Tatlıses, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Ben seni görsem iyi ki varsın.
Gel şarkı söyle.
İbrahim Tatlıses'i çok seviyorum. Her gün senin şarkını dinliyorum.